Şimdi seninle sadece 2 dakika sürecek. Gerçek bilincinle yaşayacağın bir etkileşimi deneyimleyeceğiz. Bu, birlikte keşfedeceğimiz büyüleyici bir an. Çünkü her şey ama her şey tam da burada başlıyor. Şimdi sana bir sır vereceğim. Eğer avuçlarında gizemli bir sıcaklık ve titreşim hissettiğinde en çok istediğin o şeyi yüksek sesle söylersen, dileğinin titreşiminin nasıl güçlendiğini göreceksin. İşte tam o anda. Yeni yollar, yeni kodlar açılacak. Ve dileklerin gerçekleşme zamanı başlayacak. Şimdi rahat bir şekilde otur. Gözlerini kapat ve derin bir nefes al. Yavaşça bırak. Tekrar. Derin bir nefes al ve nefesinle birlikte tüm dikkatini içeriye yönlendir. Şimdi avuç içlerini birbirine bakacak şekilde aç. Ama değdirmeden tut. Aralarında yaklaşık 10 santim mesafe olsun. Ve şimdi hissetmeye başla. İki mıknatısın birbirine olan çekim gücünü hisset. Avuçlarının birbirine doğru çekildiğini fark et. Sadece birkaç santim mesafe kalana kadar. Bu güçlü çekimi, aradaki titreşimi, o hafif ısıyı hisset. Ve şimdi bu anı deneyimle, ellerinin arasında görünmeyen bir enerji alanı oluşuyor. Bunu hissedebiliyor musun? Bu, zihnin ve bedenin içindeki enerjinin dışarı yansıması. Şimdi bu enerjiyi avuçlarının arasına sıkıştır. Ve yavaşça ellerini yaklaştır ve uzaklaştır. Bütün iyi dileklerini burada, o enerjinin içinde yoğunlaştır. Bu güçlü manyetik alan tüm dileklerini sana doğru çekiyor. Şu anda titreşimlerin değişiyor. Bu etkiyi hissettiysen, zihnin hipnoza ne kadar hızlı uyum sağladığını görebiliyorsun. Ve şimdi gözlerini açabilirsin. Deneyimlerini bizimle yorumlarda paylaş. Çünkü bu çok kıymetli.